Nerede kaldın Kulina? Şu Makbuş'un yanındaki kız 2 saatten beri sana sesleniyor.
Kulina hemen gel. Başım belada lütfen.
Aa, ayol bu kız da kim? Hem benim adımı nereden biliyor? Dur bakalım şimdi öğreniriz. Aa, gözlerime inanamıyorum.
Ne yapacağız şimdi Kulina Hanım?
Ne olur buna bir çare bul Kulina.
Tamam nanacığım merak etme. Elimden geleni yapacağım. Ama bunu sana kim yapmış olabilir?
Kim olacak, o şoker mendebur yapmıştır.
Sonunda Yüce Konsey'le konuşacağım. Onu Dodo ile Didi'nin yanına tıktıracağım, o olacak.
Bunu çoktan hak etti.
Kulina ne olur çabuk ol. Hadi çocuklara bir şekilde anlatırız. Ama Hakan'ın beni böyle görmemesi lazım.
Ay tamam tamam gittim bile.
Hadi hadi, fena değilsin. Ya yüzüne bakılmayacak kadar çirkin bir hale gelseydin?
Çok kötü olurdu o zaman. Makbuş, bu kız benden daha mı güzel?
Delinin zoruna bak.
Acaba Hakan beni böyle görse daha mı çok beğenir dersin?
Bunları düşüneceğine bu işten bir an önce kurtulmaya bak.
Evet, bunu öğrenmenin bir tek yolu var.
Neyi öğrenmenin?
Hakan'ın beni bu halimle beğenip beğenmeyeceğini.
Kızım, başımızda zaten yeterince bela var. İşleri daha fazla zora sokma.
Lütfen Makbuş.
Ha işte burada. 3. bölüm görüntü değiştirmeler. Ah olacak iş değil. Bunun düzelmesi için ilk olarak sihiri kimi yaptığını bulmak gerekiyor. Sihiri yapan kişiye ait bir eşyanın yardımıyla iksirin tamamlanması gerekiyor. Şoker'i bulmak şart oldu. Ha, ilk önce Sulina'nın kılığına gireyim. Böylece Şoker'i kandırıp köşeye kıstırabilirim. Hepinizden nefret ediyorum. Özellikle de senden Kulina. <laughs> Becerdim galiba.
Ya Yüce Kulina, Şoker'i hiçbir yerde bulamadım.
<laughs> Gorfo korkma, benim Kulina, Kulina.
Ay ay ay! İyi ama neden Sulina'nın kılığına girdin?
Şokerli bir işim vardı o yüzden.
Ha.
Ama şimdi hemen Mavi Orman'a gitmem gerek. Görüşürüz Gorfo.
Tamam, görüşürüz. <laughs>
Sulina Hanım! Sulina Hanım! Size söylemem gereken çok önemli şeyler var. Neredesiniz? Nerede bu çatlak kadın?
Sözlerine dikkat et. Yoksa çok kötü olur. Hem senin ne işin var burada ha?
Daha önce de söylediğim gibi Sulina Hanım. Burada kendine yazık ediyorsun. Gel Kulina'yı devirelim. Başımıza sen geç.
Gördüğüm kadarıyla herkes ondan çok memnun. Oyuncaklar ülkesini adaletli ve sevgiyle idare ediyor.
Neler söylüyorsun Sulina? Neredeyse onu sevdiğini söyleyeceksin. Hani nefret ediyordun ondan?
Nefret ediyorum, orası ayrı. Ama o benim kardeşim. Ay, ayrıca bu benim meselem. Seni hiç ilgilendirmez şaklaban Şoker. Ha?
Sen iyi misin? Mavi ormanda bilmediğin bir çiçeği falan mı kokladın?
Burada yaşayıp ne yapacaksın Şoker? Sen Kulina'yı çok özlersin.
Aman nesini özleyecekmişim ben onun?
Neden? Harika bir kadın o. Aha. Hem söyle bakayım, neden beğenmiyorsun sen onu ha?
Aman nesini beğeneyim? Bir kere 600 yaşında. Sonra şişman.
Hiç de bile balık etli o.
Hamsi değil ama öyle değil mi? Tombul balık. <laughs> Ayrıca güzelliğinden başka hiçbir şey düşünmüyor. Kulakları da kepçe gibi.
Sen git de gözünü muayene ettir sersem. Ay, yani biz ikiziz ya. Bu hakaretler bana da geliyor.
Ah, olur mu hiç? Sen başkasın. Bambaşka bir havan var. Panter gibisin. Vahşi bir çekiciliğin var. Sana bakınca gözlerinin içinde kaybolup gidiyorum.
Hadi oradan şarlatan.
Hem biliyor musun? Kulina senin hakkında bir yığın şey söyledi.
Ne söylüyormuş bakayım? Ha?
Boş ver. Laf taşımak bana yakışmaz.
Doğru. Hı.
Kulina'nın senin için söylediklerini merak etmiyor musun?
Anlat bakalım ne diyormuş?
Hah, deli diyor senin için. Mavi ormana gitti de rahat ettik diyor. Çünkü sen daha akıllı, daha başarılı ve daha güzelmişsin.
Yalancı Şoker ne olacak? Tabii ben ondan daha güzelim. Bu arada Nana denen o kıza yaptığın şey Kulina'yı çok zor durumda bırakmış.
Ne yapmışım ki ben Nana'ya?
Hadi hadi, bilmiyormuş numarası yapma.
İyi de benim hiçbir şeyden haberim yok ki.
Ay sen gerçekten Nana'ya hiçbir şey yapmadın mı Şoker? Ha?
Kulina, sen misin?
Ne sandın sersem? Nasıl kandırdım seni ama?
Senin bu yaptığın çok ayıp ama Kulina.
Demek sen Nana'ya hiçbir şey yapmadın ha?
Ne olmuş ki Nana'ya? Söylesene.
Biri onun görüntüsünü değiştirmiş.
Görüntüsünü mü değiştirmiş? Ah.
Şimdiye kadar bunu nasıl akıl edemedim? Hay aksi, kıskandım şimdi. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Zavallı Nana, eciş bücüş olmuştur şimdi. <laughs>
Bana bak Şoker, deminden beri attığın yalanlar zaten sinirlerimi iyice tepeme çıkardı. Seni şuracıkta bir su aygırına çevirmeden kapa çeneni, tamam mı?
Su aygırı mı? Ha, çok yaratıcısın. Ay, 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 ay.
Ha? Atayım mı? Ha?
Ama bak, ayıp oluyor Kulina.
Ha?
Ay, ay. Aa, Kulina! Aa, Kulina yeter, çok fenayım. <laughs> Ay, ay,
Hadi şimdi gülsene bakayım Şoker Efendi, ha?
Kulina yeter. <laughs> Ay, ay.
Yalanlarının cezasını öde bakalım. Ben ne zaman Sulina hakkında böyle şeyler söyledim?
Biraz abarttıysam ne var bunda? Ne olur beni affet.
Hem benim nerem şişman söyler misin? En çok da buna kızdım.
Ay, ay. Hiç öyle şey olur mu Kulina? Sen benim gördüğüm en mükemmel ölçülere sahip kadınsın. Oyuncaklar ülkesindeki o ulvi görevin olmasa kesin manken olurdun, inan bana.
Hadi oradan iki yüzlü seni.
Aa, aa, Kulina! Aa, aa, aa.
Bitti ama işe yarayacak mı emin değilim. Ay keşke Nana'ya bu sihri kimin yaptığını bilebilseydim. Ay neyse deneyip göreceğiz.
Kulina, Kulina, çabuk benimle bahçeye gel. Çok garip bir şeyler oluyor.
Yine neler oluyor Gorfo?
Şokere bir şeyler olmuş Kulina.
Şimdi onunla uğraşamayacağım. Çok önemli işlerim var.
Ama bunu mutlaka görmelisin. Lütfen.
Tamam tamam. Ay hiç dert bitmiyor ki. Hadi uç bakalım uç.
Hadi gidelim.